مَلُومًا مَذْمُومًا مَخْذُولًا. Allah'tan gayrı bir ilah edinme, Allah'tan gayrı bir ilaha sığınma, Allah'tan gayrı bir ilahı çağırma benzeri ayetler. Sonra ne olursun? Sonra kınanmış ve tek başına mehzul, herkesle irtibatı, ilişiği kesilmiş bir halde kalırsın. Dolayısıyla vaktiyle Allah'ın dostluğunu önemsemeyip başkalarının dostluğunu yeğlersen Allah Azze ve Celle sana onların dostluğunun hiçbir işe yaramadığını gösterir. Koca bir hayatın bunları yaşamakla geçer. O yüzden yanılmıyorsam alimlerden İbnül Kayyım demiş ki bir kimse neyi Allah'a tercih ederse ibtuliye bihi, onunla sınanır. Neyi Allah'ın hatırından daha değerli bulur, neyi Allah'ın sevgisinden daha üstte tutar, daha fazla önemser ise bunlar endat, oluşması muhtemel süreçlerdir, tehlikeli. Allah'tan yana olmayı yoksa insanlardan yana olmayı. İnsanlar Allah'tan yana olursan o zaman biz seni yanımızdan kovarız diyorlar. Hazreti İbrahim'in örneğinde olduğu gibi, Hazreti Lut'un örneğinde olduğu gibi dediler ki ey Lut, eğer vazgeçmezsen لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ. Biz seni göndeririz, burada tutmayız aramızda. Kovarız seni, aileni göndeririz. Aramızda yaşayamazsın. Bizimle olmak, bizimle beraber olmak istiyorsan o zaman Allah'ından vazgeçmelisin, bizim gibi olmalısın. İnsanlar Allah mı biz mi diye kafirler genel olarak böyle bir tavır içerisindeyken bu bütün peygamberlerin toplumlarında var. Hangilerinde iman edenler iman etmeye başladılarsa onlar ötekileştirildiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ona iman edenler belli bir ortama ayrıştırıldılar. Orada izole edildiler. Kendileriyle konuşulmadı, kendileriyle muhabbet edilmedi. Kız alıp vermemeye, ticaret etmemeye, bizim dostluğumuzu istiyorsanız Allah'ın dostluğundan vazgeçin dediler. Babası da İbrahim'e aynı şeyi söyledi. Git başımdan dedi. Şimdi ortalıkta dolan bir babası olmayan biri gibi yapayalnız. Biliyor İbrahim'in kendisine düşkünlüğünü. İbrahim babasına çok düşkün. Seni recmederim diye tehdit ettiği halde سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ رَبِّي dedi. Babacığım senin için Rabbimden mağfiret dileyeceğim dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu yufka yürekliliğini Lut'un kavmine meleklerin orayı imha etmeye giderken de görüyoruz.
Dolayısıyla onun babasına olan yufka yürekliliğini tahmin bile edemeyiz. Allah Azze ve Celle inne İbrahim'e lehalimun evvâh dedi. İbrahim Aleyhisselam'ı böyle halim, evvah olarak tarif etti. Böyle yufka yürekli birisini, babasına düşkün birisini babası yola getirmek için kovdu. Onunla görüşmeyeceğini, gözüme gözükme dedi. Vahcurni meliyya. Hazreti İbrahim Aleyhisselam babasına boyun eğmedi. Kendi yalnızlığını, babasından yana yalnızlığını tercih etti. Rabbi ile olan ilişkisini sürdürebilmek hatırına. O bakımdan insanlarla olan ünsiyetimiz mi yoksa Cenab-ı Hak ile olan birlikteliğimiz mi? Hayat yolculuğunda yalnızlığımızı hangi tarafa, hangi tarafa sığınarak karşılayacağımız, ünsiyetimizi sağlayacağımız tercihiyle yaşıyoruz. Bir farkla dışarıdaki insanlar oturumlarda, buluştuklarımızda, konuştuklarımızda bize sadece dışarıdan ses, görüntü ve belki dokunarak etkilerini ulaştırabilirler. İçimize nüfuz edemezler. Bizim yalnızlığımıza sadece hani arada bir cam varmış gibi düşünün. Bazen böyle karantinada eşler arasına cam koyuyorlar çay içerken vesaire. Bizim dıştan dışa ünsiyetimiz insanlarla bu kadar. Tenimizden içeri giremezler. Sadrımıza, göğsümüze, kalbimize yaklaşamazlar. Halbuki Allah'ın ünsiyeti öyle değildir. Kul Rabbi ile birlikteliğe başladığı zaman en içte, en derinde hiç sesi çıtı bile çıkmazken Rabbini bulur. Oradaki konuşmalarına Rabbi tanık olur, onunla konuşur, ona sığınır, ona niyazda bulunur ve Allah Azze ve Celle ona o esnada yakındır. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, kullarım sana beni sorarlarsa فَاِنِّي قَرِيبٌ, doğrudan dedi ki ben yakınım. Bir başkasına beni sormanıza gerek yok. Ben yakınım demedi ki Resulullah'a sen onlara de ki, sen onlara haber ver ki demedi. Yakın olanın böyle demesi uygun düşmezdi zaten. Dedi ki ben yakınım, fe inni qaribun ucibu da'veted da'i iza da'an. Çağırdığında çağıranın çağrısına icabet ederim. Bu Allah Azze ve Celle ile olan birlikteliğimiz içten olan, o bakımdan hiç kimsenin giremediği bir yere Allah Azze ve Celle'nin girmesinden söz etmiyoruz. Biz yarattık diyor zaten Cenab-ı Hak. <laughs> Elâ ya'lemu men halak, yaratan bilmez mi? Biz yarattık. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, insanı da biz yarattık. Kendi içindeki konuşmaları bile biliyoruz. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Kul Rabbi ile olan birlikteliği ile beraber Yalnızlıktan kurtulur. Hem de mutlak manada kurtulur. Böylece o kişi artık yalnız kalma tehdidi görürse dışarıdan umursamaz. Onlar ikinci derecede, ikinci düzeydedir. Nasıl olsa Rabbim var der. Hazreti İbrahim de baktı ki yüz vermiyorlar, o zaman ben gidiyorum dedi. وَاَعْتَزِلُكُمْ, korkmadı kapkara, dipsiz bir yalnızlığa gitmekten. Ben Rabbime hicret ediyorum dedi. Ne yalnızlığı? وَاَعْتَزِلُكُمْ, sizi bırakıyorum. وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, Allah'tan gayrı taptıklarınızı da bırakıyorum. Sizden ayrılıyorum. وَأَدْعُوا رَبِّي, Rabbime sığınıyorum. Rabbime dua ediyorum ama bana yeter, siz yüz vermiyorsunuz. Ben de gidip Rabbime yakarıyorum, ona dua ediyorum. Onunla konuşuyorum. وَأَدْعُوا رَبِّي. Dediler ki bedbaht olursun, yapayalnız kalırsın, hiç kimsen olmaz, kimsesiz olursun. Kimsesizlik. Dedi ki عَسَى اَنْ لَا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. Rabbime dua ede ede benim bedbaht olacağımı, kimsesiz olacağımı, mutsuz olacağımı söylüyorsunuz. Asa en la akuna. Bu asa çok büyük bir olasılıkla olmam demek. Yani öyle bir güveni, Rabbi ile olan birlikteliğine öyle bir sığınmaklığı var ki buna ihtimal vermeyecek düzeyde cevap verdi. Asa en la akuna bi duai rabbi şakiyya. Rabbime dua ede ede şakî mi olacakmışım? İnşallah olmam dedi. Böyle bir şey beklemiyorum. Rabbimle olan birlikteliğim beni mutlu edecektir. Allah Azze ve Celle nasıl ki bir mal infak ettiğimizde onun yerini doldurur. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا أَنْفَقْ وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Siz ne infak ederseniz Allah Azze ve Celle onun yerini doldurur. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Nasıl ki Allah Azze ve Celle uğruna infak ettiğimiz malı bile Cenab-ı Hak yerine daha hayırlısıyla doldurur. Kişinin vazgeçtiği anası da olsa, babası da olsa, sevdikleri de olsa Cenab-ı Hak onların yerine bu kez başkalarını doldurur. Kula onların yerine başkalarıyla ünsiyet sağlar. Evet, kendisi içten kuluyla beraberdir, ünsiyeti vardır. Yanı sıra dışarıdan da Cenab-ı Hak onun harcamasına mukabil daha fazlasını, daha hayırlısını onlara verir. O yüzden Hazreti İbrahim aleyhisselam ben sizi bırakıyorum deyince وَاَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, ben sizi ve Allah'tan gayrı taptıklarınızı bırakıyorum, gidiyorum deyince Cenab-ı Hak dedi ki وَهَبْنَا لَهُ İshâka ve Ya'kub فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَهَبْنَا لَهُ İshak. O onları ve onlardan gayrı ve Allah'tan gayrı taptıklarını bırakıp ayrılınca onlardan, onları terk edince, uzaklaşınca biz ona وَهَبْنَا لَهُ İshâka, İshak'ı hibe ettik. وَيَعْقُوبَ ve Yakub'u hibe ettik. Belki aklınıza gelir, niye İsmail'i demiyor? Cenab-ı Hak İsmail'i Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a hibe etmedi. O onun yanında İshak gibi, Yakup gibi kalmadı. Allah Azze ve Celle onu eş annesiyle beraber Beyt-i Haram'ın bulunduğu yere götürüp bırakmasını emretti. O yüzden burada onları bırakıp da yerini ne ile doldurduysa onların adlarını veriyor. Dedi ki وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Biz ona İshak'ı ve Yakup'u verdik. Sen mi babanı bıraktın, atanı yurdunu bıraktın, al sana evlatlar dedi. Allah Azze ve Celle onu evlatlarıyla وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ ve onun zürriyetini Allah mübarek kıldı. Onun zürriyetinden nübüvveti ve kitabı ihsan eyledi. Oğlu İshak ve onun oğlu Yakup ve onun oğlu Yusuf. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. O yüzden وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا, hepsini nebi kıldık. Daha hayırlısını, o bedbaht putperestleri, akrabaları da olsa bırakıp yalnızlığa, yalnızlığı göze alınca Allah Azze ve Celle uğrunda Cenab-ı Hak ona dostlar verdi, evlatlar verdi. Onları da onlardan daha hayırlı peygamberler kıldı. وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. Bu Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve yaşattığı bir hayat.